Merhaba arkadaşlar. Bugün kaplumbağalarımın eşyalarını göstereceğim. Böyle balıklı yem veriyorum. Biraz büyüdükten sonra çok seviyorlar. Çalkalayınca koşa koşa geliyorlar.
Peki İsimleri nedir kızım?
Göstereyim. Bulutla güneş. Göstereyim mi? Bak. Şöyle sırtı. Şimdi geleyim. Dur şimdi alayım ince elimden. Ay. Bir de bu.
Evet.
Bu güneş. Bu da bulut.
Evet. Peki beslemeleri çok zor mu kızım?
Yo.
Kaç günde bir sularını değiştiriyorsun?
Bazenleri güneşe çıkartıyorum. Yemeğini veriyorum. 2 senede iki tane. Hatta şimdi de vereyim. Şöyle besleyebilirsiniz. Ya da şuraya koyup besleyebilirsiniz. Ya da buraya koyup. Buraya çıkmayı biliyorsa ben